Buraya bir bakabilir miyiz? Önce fotoğraf alalım.
Bir saniye.
Değişirdi de.
Yüz ifaden iyi herhalde. Sabah keyif nasılsın?
Çok şükür, çok şükür hocam, sağ olun.
İyi. Tuvaletine falan çıkıyorsun.
Evet.
İyi, güzel. Yürüyüşte bir sorun var mı?
Birazcık daha yeni. Ve ben ikinci naklimi oldum. <laughs> Çok şükür. 2007'de olmuştum. Canlıdan, babadan. 16 yıl boyunca beni idare etti. Sonradan bir sene boyunca diyalize girdim. Ve kısa bir sürede bana %98 BRA uyumlu böbrek çıktı. Yani çok mutlu oldum. O kadar mutlu oldum ki umut olsun istiyorum gerçekten. İkinci nakil olsun, üçüncü nakil olsun, bunları kesinlikle atlamasınlar. Her zaman çare var. Her zaman. Yani bu rahatlığa kavuştuğum için çok şükür. Önce doktorlarıma, herkese çok teşekkür ederim. Gençken diyalize birlikte giriyorduk. Ondan sonra biz yollarımız ayrıldı. Ama sonra da tekrar Burada birleşti.
burada birleşti.
Ve burada daha mutlu olduk. Daha güzel günler yaşayacağız inşallah. Güzel günler bizi bekleyecek inşallah. Öyle. Her zaman mutlu oldum ve inanıyordum. Yani çok şükür de başardım. Çok şükür buna kavuştum. Herkes azmetmeli. Yani pes etmemeli.
Ben de 22 yaşlarında nakil oldum. Rahmetli Alper hocamız vardı. O demişti ki bir tane Ali daha olması lazım senin böbrek nakli olman için diye. Ve böbrek nakli oldum. Bir tane daha Ali çıktı. <laughs> Anlatamazsın. O duyguyu anlatamazsın. Çok sevinçliyim, çok mutluyum.
Biraz daha dolaşır mı? Kendi aramızda böyle.
Bu bakış dursun, beklesin.
Bir ya, iyi genel.
Fena
40 mı abi senin yaşta? Sen mi?
47.
Şey abi.
Manzara güzelmiş ha.
Güzel mi?
Böbrek nakli yaptığımız hastamız genç bir bayan hastamız ve yaklaşık 15 yıl önce daha önce nakil olmuş ve son 2 yıldan beri yeniden diyalize giren hastamız. Ve bu tip hastalar genelde işte nakil oldukları için vücut önceki nakilden dolayı antikor oluşturuyor ve bu hastaların ikinci nakil şansları birazcık daha düşük oluyor normallere göre. Ve hastamızın da PRA dediğimiz değeri çok yüksek, %97'lerde. Yani bu şu demek, 100 tane donör adayı gelse bu hastanın 97 tanesine karşı reaksiyon geliştirecek. Ama bu kadavra hastamız için gerçekten mucize bir şey oldu. Ve direkt donöre karşı bu hastada herhangi bir reaksiyon olmadığını tespit ettik ve böbrek naklini 1 Mayıs'ta gerçekleştirdik ve şu an hastamız gayet iyi. Böbreği çalışmaya başladı. Artık gündelik işini görecek hareketlenme ya da fiziksel aktivitesini başlamış durumda. Bu tabii çok önemli bir durum. Yani böyle bir bağış olmasaydı gencecik bir insanın yeniden hayata dönmesi ve iş hayatına, topluma kazandırılması sadece canlı vericiyle olmayacak bir durum bunlar. Kadavra bağışla bunu hasta kazanmış oldu. Bu da tabii şunu gösteriyor. Ülkemizde yıllık istatistikler çıkarılıyor. Ciddi sayıda aslında beyin ölümü tanısı konuluyor. Ama maalesef bunların çok az kısmı bağışlanıyor. Yaklaşık 2000 küsurlarda biliyoruz rakamları. Beyin ölümü tanısı var ve bunun yaklaşık 5'te 6'da birisi, yani ortalama 300-400 arası sadece aile iznine dönüşüyor. Özellikle bekleme listelerinde yaklaşık 30 bin civarı bildiğimiz kadarıyla diyalize giren hasta ve böbrek nakli bekleme listesinde bir umutla böbrek naklini bekliyorlar. Onun için kadavra bağış oranını arttırdığımızda organ bekleyen hastalara daha büyük fayda sağlayacağız ve daha çok onlara umut olacağız. Hepimizin üzerine düşen görevi yapmamız gerekiyor. Hem sağlık çalışanları olarak hem de toplumun her bireyi olarak mümkün olduğu kadar organları bağışlamayı her zaman için öneriyoruz. Şöyle, zaten hani ilk nakil olduktan sonra yaklaşık 15 yıl o ilk nakil böbreğiyle normal hayatına devam etmiş hasta. Son 2 yılda o nakil böbreğin de artık fonksiyonları bozulup yeniden diyalize giriyor. Yani o nakil yapılan böbrek artık normal çalışmıyor. İkinci nakil böbreğiyle normal yaşamına yeniden başlamış oldu hastamız.